Yeni bir video paylaşımıyla yeniden merhaba herkese. Ee, bu hafta e, kitap paylaşımı, tekil bir kitap ve yazar paylaşımı yerine Eylül ayında okumayı planladığım kitapları paylaşmak istiyorum sizinle. Ee, bu kitaplar e, yedi adet kitaptan oluşuyor şu şekilde ve bunların içerisinde iki tanesini ben daha önce, yıllar önce okumuştum. Diğerlerini ilk kez okuyacağım. E, ilgimi çekme sebepleri ve arka kapaklarını paylaşarak e, ilk kitabıma geliyorum. E, Adelbert von Chamisso'nun e, bin sekiz yüzlü yıllarda yaşamış bir Alman botanikçi ve yazarın bir kitabı. E, bu kitabı almama vesile olan tabii ki Türkçesini Sabahattin Ali'nin çevirmiş olması. E, gezerken e, kitap raflarında e, çevirmenin Sabahattin Ali olduğunu görür görmez aldım. İlk kez okuyacağım. E, arka kapağında şöyle bir e, yazım var. Fransız ana babadan dünyaya gelen Chamisso Almanya'da Alman kültürüyle büyüdü. Fakat her iki ülkede de yabancı muamelesi görmekten kurtulamadı. Kimilerine göre gölgesini kaybeden adamın macerasında yaşadığı toplumsal dışlanmışlığı dile getirmiş. İnsanların bir gölgeye, boş bir şeye nedenle önem verdiklerini, bu yüzden insanı nasıl mutsuz ettiklerini göstermiştir diyor. Ve büyük yazarımız Sabahattin Ali'nin ustalıkla çevirisi ve sunuş yazısıyla Yordam Edebiyat'ta diyor. Ee, ilk kırk sayfası normal düz giderken ondan sonra e, tam arka sayfadan ters olarak devam ediyor. E, kırk dokuzuncu sayfadan itibaren. E, hikayenin, novellanın içeriğiyle mi alakalı bir e, sürpriz yoksa baskı hatası mı bilemiyorum. Okuduktan sonra belki e, algılayacağım. E, ikinci kitabım ise Yürümenin Felsefesi, Frederic Gros. E, çağdaş yazarlardan birisi. Şu sıralar yine Fransa'da e, savaş, hukuk üzerine e, yazımlarına devam ediyor. Dersleri devam eden bir yazar. Yürümenin Felsefesi derken anladığım kadarıyla ve e, paylaşımlardan öğrendiğim kadarıyla e, bir felsefe kitabı değil bu. E, yürümenin e, bir spor olmadığıyla alakalı ve e, yürümenin farklı insanlar tarafından nasıl tezahür ettiğiyle ilgili bir e, yürüme kitabı. E, ben de e, günde on bin adım, on beş bin adım yürüyen birisi olarak ve yürümeyi çok seven birisi olarak, buna her ne kadar spor ve sağlık için başlamış olsam da gerçekten yürürken e, çok fazla e, güzel şeyler hissediyorum ya da kendime çok fazla dönebiliyorum. Büyük ihtimalle benim <clears throat> kendimde dile getiremediğim kısır edebiyatımdan dolayı birçok şeyi işte Rimbaud'dan Nietzsche'ye, e, Rose'dan e, Nerval'a kadar e, bu kitap bana aslında e, tercüme etmiş olacak diye düşünüyorum. Yine bu kitabın arkası kapağı yaşamak bir aya- ayağa kalkmamışken e, yazmak için e, oturmak nasıl da beyhudedir. E, Henry David Thoreau'nun sözüyle başlıyor. Bu arka kapak beni e, Sivil İtaatsizlik kitabından tanıdığımız Henry David Thoreau'nun Yürümek kitabına götürdü. Aynı şekilde e, bunun bir devamı gibi düşünüyorum. Çünkü e, bunda da e, büyük ihtimalle e, spor olsun diye yürümekten bahsetmiyordur ünlü filozof Thoreau. E, bunu da ilk kez okuyacağım.
E, bir sonraki kitabım ise Otomatik Portakal'ın ünlü yazarı Anthony Burgess'ın e, Doktor Hastalandı kitabı. Arka kapağını okur okumaz, bunu aslında e, kitapçı bana tavsiye etti. Otomatik Portakal'ı beğeniyorsan onun arkasında kalmış, gölgesinde kalmış bir kitap dedi. Eylül ayında okumayı planladığım kitapların en çok merak ettiklerimden. E, Burma'da dil bilim dersleri veren e, Doktor Edwin Spindrift aniden rahatsızlanınca İngiltere'ye geri gönderilir. Londra'da yattığı hastanede acı veren ve aşağılayıcı bir dizi tetkikten sonra beyninde tümör olduğu anlaşılır. Geçireceği operasyonu beklerken karısı da hastane civarında barlarda vakit geç- geçirmektedir. Edwin operasyondan bir gece önce onu bulmak için üzerinde pijamalarıyla hastaneden kaçar. Yeterince merak uyandıran bir arka kapak yazısı. Devamını e, getirmiyorum ben. Gerçekten en çok merak ettiğim kitaplardan birisi. Ve e, bir başka benim çok sevdiğim e, Hermann Hesse. E, Hermann Hesse'in birçok kitabını okudum. E, bu kitabını ilk kez gördüm. E, görmeme vesile olan da farklı bir YouTuber oldu. Ağaçlar diye bir kitap. E, tabii ki ağaçların e, bilimsel ya da e, doğa e, derslerini anlatmıyor. Böyle çok şık e, fotoğraflar, yani çizimlerle birlikte ağaçların dilinden ağaçları anlatıyor. Ağaçlarla sohbet ediyor Hermann Hesse. Gerçekten içinde şiir, her ağacı anlattıktan sonra bir şiirle kapatıyor. Arkasında da başlangıç şu arka kapak. Üzgün olduğumuzda ve hayata katlanamadığımızda bir ağaç şöyle konuşabilir bizimle. Sus, bak bana. Yaşamak kolay değil. Yaşamak zor değil. Bunlar çocuksu düşünce ve düşünceler. Bırak e, konuşsan içindeki Tanrı, konuşsun içindeki Tanrı. Bu arada yeşil üzerine beyaz yazıldığı için gerçekten çok zor okunuyor. Kusura bakmayın. E, bunu da şimdiye kadar okumamış olmama çok şaşırıyorum. İçinde ağaçlar, kalbim sizi selamlar, Paskalya Arifesi, Yaşlı Mor Kayın, Kestane Ağaçları, Şeftali Ağacı gibi bölümler var. En çok merak ettiğim kitaplardan birisi. E, bu beş kitabı ilk kez okuyacağım bu arada. E, daha önce, yıllar önce okuyup da e, yeniden okumak istediğim iki kitaba geldi. E, Recaizade Mahmut Ekrem'in Araba Sevdası, yine bir yanlış batılılaşma üzerine bir hikaye. E, bir miras yedinin e, hikayesi. İçinde iki üç tane e, figür var, ana figür var. E, Tanzimat dönemi okumalarını ve edebiyatını çok seviyorum ben. Bunu da yıllar önce okuduğum için yeniden okumak için e, satın aldım. Umarım ilk okuduğum zaman aldığım keyfi yeniden alırım. Ve son kitabımsa yine e, çok sevdiğim, kendi kişiliğini çok sevmesem de e, Ivo Andrić kalemiyle Ömer Paşa'sı, Drina Köprüsü'yle e, müthiş bir kalem, müthiş bir edebiyatçı. Ama kendi özel yaşamında işte gerek Türk milletine gerek Müslümanlara kitapları arasındaki e, eleştirileri, eleştiriyi aşan hakaretlerinden dolayı aslında çok içimin ısınmadığı gerçek yaşam hikayesini öğrendiğimde yazarlardan birisi. Kendisi bin dokuz yüz altmış bir yılında Edebiyat Ödülü almış. Edebiyat Ödülü almadan önce kendini Hırvat tanımlarken altmış birden sonra Sırp tanımlıyor ve son on on beş yıldır da gerçekten aşırı milliyetçi Sırpların için bir idol niteliği taşıyor. Biz yine kitabına dönelim. Irgat Simon ufak bir öyküsü olduğunu hatırlıyorum ben. İçinde işte Jepa Köprüsü, onun dışında bakıyorum böyle çünkü içeriğinde yok. Cem Yayınevi'nin kitabı bu. Bunu da çok on on beş yıl önce okudum ve içeriğiyle ilgili çok bir şey hatırlamıyorum. Birden fazla öykü barındırdığını hatırlıyorum sadece. Yeniden okuyup e, sizinle paylaşacağım. Bu arada bunu konuşurken yüz otuz altıncı sayfayı tesadüfen açtım ve bir paragrafı Türk sarhoş gözlerini Anika'ya dikmiş, sürekli olarak bir şeyler çiğneyip yutuyormuşçasına kızıl bıyıkları oynuyor, boğazında tıraşsız Adem elması inip kalkıyordu. Tamamen tesadüfen buldum. O yüzden gerçekten benim içimdeki bütün o, o edebi sevgisini yitirmiş olsa da bunu yeniden e, okuyacağım ve fikrimi farklı e, paylaşımlarda beyan edeceğim. E, Eylül okumamı e, bunlarla yetiştirebilir miyim, bitirebilir miyim ya da e, araya bir şeyler sıkıştırabilir miyim bilmiyorum. Ama planladığım gibi bu yedi kitabı Eylül sonuna kadar okuyup e, sizlerle belki Ekim başında e, neler yaşadığımı, neler hissettiğimi paylaşabilirim. E, beni izleme nezaketinde bulunduğunuz için çok teşekkür ediyorum. E, farklı kitap ve video paylaşımlarında görüşmek üzere diyorum size. Sağlıcakla kalın.